Ünye Adliyesi'nde görevli Cumhuriyet Savcısı Mücahit Şamil Koca'nın bazı medya kuruluşlarında çıkan haberlerde Aybastı'da gittiği restoranda boş yer olmamasına sinirlendiği ve restoran sahipleriyle çalışanları gözaltına aldırdığı iddia edilmişti. Ancak güvenlik kamerası kayıtlarındaki görüntüler iddiaları ve çıkan haberleri yalanlar nitelikteydi. Savcı mekan sahipleri tarafından saldırıya uğrarken dokuz aylık bebeğinin yere düştüğü dikkat çekti. Çıkan tartışma sonrası yaşanan arbedede Savcı Mücahit Şamil Koca ailesiyle birlikte dışarıya çıkartıldı. Savcı Mücahit Şamil Koca'nın dokuz aylık oğlunun yere düştüğü olayda iş yeri sahiplerinin de aralarında bulunduğu olayla ilgili bir kişi tutuklandı, bir kişi hakkında ise konutu terk etmeme kararı verildi. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, yaşananların ardından sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, Cumhuriyet Savcısı Mücahit Şamil Koca ve ailesine geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Kime olursa olsun ve boyutu ne olursa olsun şiddet asla kabul edilemez. Cumhuriyet Savcımızın uğradığı saldırıyı kınıyor, bir daha böyle üzücü olayların tekrar etmemesini diliyorum dedi.